Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz yeni kişi sizin için hayırlı mı? Bir ilişki başlatmalı mısınız? Buna bakıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede sitrin, ikinci destede de kırmızı jasper. İkisi arasında odaklanıp seçin. Hemen başlayalım. Yeni kişi sizin için hayırlı mı? Bir ilişki başlatmalı mısınız onunla? Ben hemen sitrini seçenlerle başlıyorum bakalım. Kupa ikilisi. Kupa prensi ters, kupa dörtlüsü ters ve tılsım dörtlüsü. Şimdi uzun vade için hayırlı. <laughs> Burada bir ruhsal bağlantınız ya da ruhsal sözleşmeniz var. Bu kartlar bundan söz ediyor. Yoğun bir balık, akrep, yengeç enerjisi var. Ama karşınızdaki insan kısa vadede çok hızlı adımlar atabilecek ya da hemen bir ilişkiye ya da bir evliliğe döndürebilecek bir insan değil. O kapasitede değil henüz. Yaş olarak olmayabilir, olgunluk olarak olmayabilir, hayat şartları, maddi durum olarak, kariyer olarak hazır olmayabilir. Bu noktada bu kişi sizin için aslında hayırlı. Çünkü bu birliktelikte birbirinize katacağınız çok şey var. Hatta almanız gereken bir hayat dersi var. Belki bir hediye var. Burada birazcık bu kart şeyden de söz eder. Yani maddi anlamda da belki almanız gereken bir şeyler var. Ya da gerçekten burada hani birazcık sizi mutlu edecek gelişmeler de yaşanacak bu ilişkinin içinde. O yüzden bunu yaşamanız gerekiyor aslında. Ama hani ciddiye gider mi ilişkimiz diye sorarsanız bazılarınız için bu tanıştığınız ilişkiye başladınız ya, daha yıllar sürecek bir birlikteliğiniz olacak sizin. Yani böyle hemen bir ciddiye gitme sürecinden çok 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl gibi bir süre bir birliktelik, belki bazılarınızda kesikli kopuklu Çünkü burada diyor ki hani bu kişi senin için hayırlı kişi olmasına rağmen ve ikiniz arasında ruhsal, telepatik bir bağlantı olmasına rağmen, hatta belki burada ruh eşisiniz, birbirinizi kaybetmek istemeyeceksiniz. Fakat bir taraftan da kötü sürprizlerle karşılaşmanız olası bu ilişkinin içerisinde bu insanla. Yani istemediğiniz bazı durumlar karşınıza çıkacak. Bu insanın özellikle de kendini ifade etmede yetersizliği var. Biraz böyle boğaz çakrası ve mide çakrası blokajı çok yoğun görünüyor bende. Kendi duygusal karmaşalarını, ruhsal ikilemlerini ilişkiye yansıtabilir. Buralarda ilişki bölünebilir, sekteye uğrayabilir. Ve bu size kötü bir sürpriz gibi gelebilir. Çünkü siz diyebilirsiniz ki ya Rengin nasıl bir açılım yapmışsın, bana hayırlı kişi demiştin, biz ayrıldık. Ama burada bu noktada diyor ki hani bu kişi senin için hayırlı kişi, o ayrılıkta alman gereken bir ders var, sonradan tekrar birleşeceksiniz. Yani aslında hayırlı bir insan. Sizin de onun da bu ayrılıklardan aslında öğrenmeniz gereken, belki kendinizi ifade etmeyi öğreneceksiniz. Belki karşıyı kırmamayı, belki empatiyi öğreneceksiniz. Hani almanız gereken bir şeyler var bu ilişkide. O bağlamda evet başlatmalısınız. Hatta burada yeni ilişkilerin kurulması sizin için daha hayırlı. Kesinlikle bu desteği seçtiyseniz geçmişe dönük ilişkilere takılı kalmış olabilirsiniz bir dönem. Özellikle son 4 yıllık döngünün içinde. Geçtiğimiz 4 yılda yani. Ve burada bu döngü sizi yorgun ve hasta hissettirmiş. Eski insanlara dönmek, eski şeyleri tekrardan yaşamanıza, hatta bir döngünün içinde kalmanıza, kısır döngünün içinde kalmanıza sebep olmuş olabilir. Burada diyor ki ilişkilerde yitirdiğin güven duygusunu zamanla bu ilişkide geri kazanabilirsin. Hatta burada böyle özellikle de geçici bir ilişkiye takılıp kaldıysanız geçmişte bir insana, bunu bırakıp bu yeni kişiye şans vermek, sahip çıkmak ve ilişkiyi sürdürmek sizin için aslında daha uzun soluklu bir macera getirecek. O diğer kısa soluklu geçmişteki maceraya göre, bilginiz olsun. Bir de burada gerçekten de sanki öyle bir şey var ki duygusal anlamda özellikle blokajlarınız varsa kendinizi açmakla ilgili, sevgiye açmakla ilgili, bunları da bu birliktelikle birlikte sanki aşıyorsunuz. Ve bu birliktelik size ilişkide güç, otorite sahibi olmayı öğretecek. Yani bu birlikteliğin ipleri birazcık da sizin elinizde olacak. Nasıl isterseniz o şekilde yönlendireceksiniz bu kişiyi. Ve hayatınızla ilgili, duygusal hayatınızla ilgili blokajların da bir şekilde ortadan kaybolmasını sağlayacak. Her iki taraf da birbirine karşı gerçekten çok sahiplenici, Davranacak. İletişim aranızda çok iyi olacak. Aslında çok konuşmasanız bile birbirinizi konuşmadan dahi anlayan bir çift olacaksınız. Ve uzun vadede tercih etmeniz sizin çok hayrınıza olacak. Kısa vadede ufak ufak ayrılıklar yaşanabilir. Şimdi burada bir rahatlama verdi. Hatta bazılarınız için şey diye düşünebilirsiniz. Yani ben karşılık bulamadım veya o bana karşılık vermedi ya da ben ona karşılık vermeyeyim. Karşı taraf böyle düşünüyor olabilir. Ama iki taraf eğer birbirine istediği şartlarla gelebilirse inanılmaz bir rahatlama sağlayacak bu ilişki sizde. Ve çok da istikrarlı bir birlikteliğiniz olabilir aslında bu insanla. Şifalandıracak bir bağlantı olacak bu sizinkisi. Yani siz onu şifalandıracaksınız, o sizi şifalandıracak ve romantik hayatınızda büyük bir değişim, dönüşüm gerçekleşmesini sağlayacak bu insan sizde. Çok oyuncu, flörtöz bir enerjide ama siz bu insana çok güvenemiyor olabilirsiniz ya da güvenemeyeceksiniz. Gitgeller yaşayabilir. Siz kendinizi biraz eli kolu bağlı hissediyorsunuz. Bu konu geçmişle alakalı ve sanki kendinizi geçmişe bağlı gibi hissediyorsunuz hala. Ama burada hayvanlar aracılığıyla, doğa aracılığıyla mesajlar aldığınızı söylüyor. Hatta böyle çok tatlı, işte yeni kişiyi seçmeniz yönünde teşvikler geliyor olabilir. Doğa aracılığıyla, hayvanlar aracılığıyla mesajlar geliyor olabilir. Ve bu süreçte diyor ki kendinle ilgilen, kendine odaklan, kendine iyi bak. Burada bakın bahar ayları, yeni bir ilişki, geçmişteki kalp kırıklıkları. Şimdi siz narsist bir insan yüzünden geçmişte çok büyük bir kalp kırıklığı yaşamışsınız. Ve bu ilişki, bu yeni başlayacak romantik ilişkiyi eğer kabul ederseniz çok tutku dolu bir birliktelik yaşayacaksınız ve kalp çakranız şifalanacak. Hatta kendinizi sevmeyi öğreneceksiniz. Kendinize odaklanmayı öğreneceksiniz. Ve burada diyor ki hani hayatını yaşamayı, anı yaşamayı seç. Bu insan sana şimdilik çok bir şey vaat etmeyebilir. Bunu da çok dert edinme. Aslında odak noktan bu insan sayesinde geçmişi bırakabilmek olmalı ve bu yeni gelen kişiye de pozitif bakmayı öğrenebilmelisin. Yani illa bitecek bitecek gibi kendini odaklarsan bu ilişki de bitmeye mahkum olur. O yüzden ne kadar zorluk yaşarsan yaşa bu yeni gelen kişiye pozitif bakmayı öğrenmen çok önemli diyor. Yoksa siz çok kararsız kalıyorsunuz. Hatta böyle geçmişteki potansiyelleri daha iyi bile görüyor olabilirsiniz. Bu da size hatalar yaptırıyor olabilir aşk hayatında. O yüzden aslında yeni gelecek kişi çok da hayırlı olabilir sizin için. Böyleydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen geçiyoruz ikiye.
Hoş geldiniz kırmızı jasperi seçenler. Kupa sekizlisi ters. Para sekizlisi, kılıç yedilisi ters, büyücü kartı ters. Çok hayırlı değil. Burada çok farklı enerjiler var. Su enerjisi var. Balık, akrep, yengeç. Toprak enerjisi var. Boğa, başak, oğlak. Kılıç enerjisi var. Hava, kova, terazi, ikizler. Şimdi aklınızdaki kişi siz bu gruplara mensup olabilirsiniz. Burada ikiniz arasında ciddi bir iletişim problemi var. Ve bir taraf çok hırslı. Çok çabalamadan kazanmak istiyor ya da şöyle bir durumu var. Hani kariyer hayatı veya başka kendi ilgi odakları uğruna çok duygusal konuları takmayan birisi. Yani hani böyle aman olsa da olur olmasa da olur. Siz böyle birisi değilseniz karşı taraf böyle birisi. Yani ben kendi ideallerim, hırslarım, planlarım uğruna çekip gidebilirim her an. Her yere gidebilirim. Sadece hayatında başarıya odaklanmış, çok hırslı, maddi değerleri çok ön plana alan ve maneviyattan uzak, duygusal konulardan çok uzak bir insan. Siz diyorsanız ki ben böyleyim. O yüzden sizin ilişkiniz bu insanla, yeni insanla yürümeyecek olabilir. Siz böyle bir yapıda değilseniz karşı taraf böyle bir yapıda olabilir ve ilişkiniz bu yüzden yürümeyebilir. Aslında çok tatmin edici bir ilişki olabilecekken bir ilişkinin burada aslında tılsım sekizlisi kartı çok fazla emek istediği için siz veya karşı taraf bu emeği birbirinizden beklediğinizde bir taraf bu emeğe karşılık veremeyecek. Çünkü çok yoğun ve yorucu başka bir temposu var onun. Başka bir yerde. Size bu vakti, ilgiyi ya da sevgiyi ya da özeni ayıramadığını hissedebilirsiniz veya o sizden böyle bir hissiyat alabilir. Aranızdaki iletişim problemleri de bu noktada büyüyebilir. İkiniz birbirinizi anlayamayabilirsiniz. Ve bir noktadan sonra ilişkiniz sonlanacak. Yani yeni birisine, yeni bir ilişkiye başlamak özellikle de siz işkolikseniz veya <laughs> karşı taraf işkolikse kesinlikle çok hayırlı değil. Ya da odak noktanız şu anda aşk değil de başka şeylerse. Mesela sizin eğitim hayatınız, kariyeriniz daha öncelikliyse yeni bir şeylere başlamak çok hayırlı değil. Kısa sürecek bir maceradan bahsediyor. Yani bazılarınız için günler içerisinde, bazılarınız için aylar içerisinde bu yeni yapı bir anda sonlanabilir. İletişim kopabilir hiç ummadığınız bir anda. Hatta siz tam ya ben emek veriyordum ya da işte tam olacak diye düşünüyordum. Ne oldu ki? Niye kaldık ortada gene şimdi diye düşünmenize sebep olabilir. Burada Bu kişi sizin için bir acemiliği atlatma dönemi ya da işte bir eğlence gibi olacak yeni kişi eğer görüşürseniz. Ama uzun vadede size çok bir şey ifade etmeyecek, size çok bir getirisi olmayacak bu ilişkinin. Yani bir önceki deste gibi vermedi. Hatta sanırım başka birisine ya daha ciddi birisiyle birlikte olmak istiyorsanız onun önünde engel teşkil edebilir. Hayatınızı birazcık boş yere işgal edebilir. O yüzden eğer amacınız daha ciddi bir şeylerse bu yeni kişiye şans vermek sizin için çok hayırlı değil. Bu kişi birazcık çekingen, zaten kendi yapısal olarak da belki de işte önceliği aşk olmayan ya da iradesi zayıf, biraz yeteneklerini farklı alanlarda kullanan, aşk alanında pek bir şey yapamayan, güçsüz ya da ruhsal anlamda sıkıntıları olan birisi de olabilir. Kararsızlıklarından ötürü de sizi kaybedebilir ya da zorlayabilir ya da iletişim sıkıntılarından ötürü de aranızdaki ilişkiyi gerebilir ve bir sonlanma yaşanabilir. O yüzden bu desteği seçtiyseniz yeni kişi çok hayırlı değil. İşte kararlar. Bakın burada siz de kararsızsınız sanki zaten. Bu insanla birlikte olmak size çok eğlenceli gelecek ama bu noktada diyor ki kararlarına dikkat et. Vicdan ve merhametle karar alma. Siz sanki bu insana karşı vicdan çalıştırıyorsunuz ya da çok merhametli davranmaya çalışıyorsunuz. Ama vicdan ve merhamet aşktan farklı duygulardır. Bakın bir insana acıyabilirsiniz. İnsanlar çoğu zaman ikisini birbirine karıştırır. Acıyla sevgi aynı şeyler değildir. Acıma duygusu. Evet, şey diye düşünüyor olabilirsiniz. Sevdiğim insanlara acırım ya da duygusal anlamda zaten bir şey hissetmesem ona acımam. Ama salt acıma duygusu sevgiden farklı bir duygu. Yani salt birine acıdığınız için de onu sevdiğinizi düşünemezsiniz. Öyle varsaymamalısınız. Çünkü aşk duygusu başka bir duygu. Ve vicdan ve merhamet duygusuyla evet onu da kapsar ama yekten sadece vicdan ve merhamet duygusu değildir. Çok daha farklı bir boyuttur aşk ya da sevgi. Ona dikkat etmek gerekiyor. İşte burada sanki bu insanla aranızda şöyle bir durum olacak. Merak edeceksiniz çünkü karşı tarafı çok tuhaf ve eğlenceli buluyorsunuz. Bir şeyleri başlatacaksınız. Sanki bir süre iletişiminiz var sizin. Bir çaba sarf ediyorsunuz. Her iki taraf da emek veriyor. Ondan sonrasında ne oluyorsa iletişimde bir sıkıntı oluyor. Bir kavga, tartışma ya da haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz ve aramızdaki sihir kayboldu diyorsunuz. Tekrar eskisi gibi olamayız gibi bir düşünce olacak. Ama bu dönemde özellikle de sizin geçmişi bırakmanız için bu insan belki de gerekli.
Çünkü sizin şifalandırmanız gereken bazı geçmiş blokajlar ya da bir geçmiş var. Ve bu kişiyle sanki şöyle bir durum olacak. Siz kendinizi geçmişe bırakıyor, geride bırakıyor gibi hissedeceksiniz. Ondan sonra bu kişiyle tekrar bir ayrılık, çünkü geri çekilme ve sessiz kalma süreci veriyor. Sonrasında tekrar bu insanla bir araya gelmeyebilirsiniz ama bu kişi belki de sizin geçmişten kopmanıza da vesile olabilir. Şimdi bu kişiyi birazcık bakın yalan ve aldatma. Yani hani zaman içerisinde sizi aldatma potansiyeli olan ya da başkasına gitme potansiyeli veya o da değilse bile yalan söyleme potansiyeli olan biri gibi verdi. O yüzden siz zamanla bu insandan kopmak, özgürleşmek isteyebilirsiniz. Burada diyor ki, şimdi bu kişi seni evet sana hayaller kurduracak. Ama bu hayaller çok fazla yerine gelmeyebilir. Ve bu kişi aslında senin hayatında bir şeye hizmet edecek eğer bu ilişkiye başlarsan. O da çevre yapmak, yeni bir çevre yapmak. Çünkü burada sizin veya karşı tarafın biraz sosyal fobisi olabilir. Biraz dışarı çıkmaya ya da yeni insanlar tanımaya çekiniyor olabilirsiniz. Burada bu ilişki sayesinde biraz daha hani böyle özgürleşmek, kendini aşmak, o sosyal fobiyi aşmak ya da hani hayatın tatlı tarafına doğru çekilmek hissedebilirsiniz. Burada özellikle de şöyle bir şey veriyor. Şimdi bu kişiyle ayrıldıktan sonra da birbirinizi takip edebilirsiniz. Uzaktan uzağa bakabilirsiniz. Bu kişiye çok ilk başta da aşık hissedebilirsiniz ama sonrasında bu kişiden özgürleşmek isteyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani belli bir zaman sonra. Çünkü burada belli bir zaman sonra bazı yalanlarını ya da bazı aldatmalarını da yakalayabilirsiniz. Böyleydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.